Arkadaşlar, ben Emirhan. Sizlere geri dönüşümü yapılan malzemeler hakkında arkadaşlarımla bilgi vereceğiz. Pillerin geri dönüşümünün sağlanması hem ekonomik hem de çevresel açıdan önem taşır. Atık pillerin içerisinde bulunan civa, kurşun, kadmiyum gibi zararlı elementler toprağa karıştığında besin zincirine zarar verir. Bunu engellemek amacıyla atık piller ya bu elementlerden bertaraf edilir ya da tekrar kullanılmak üzere geri dönüştürülür.
Metaller. Günlük yaşantınızda sıkça kullandığınız alüminyum içecek kutuları, alüminyum folyolar, tenekeler, konserve kutuları ya da eskimiş kabloların geri dönüşümüyle yüksek oranda enerji tüketiminin önüne geçilebilir.
Ayrıca metallerin geri dönüşümüyle çevrenin korunmasına katkı sunmanın yanı sıra insan sağlığına zarar verecek metal atıkların da doğada birikmesi engellenebilir.
Plastik, çevreye zararları olduğu kadar insan vücuduna da birçok olumsuz etkisi bulunan plastik şişeler ve kutular en fazla geri dönüşüme giden ev atıkları arasında yer alır.
Plastik atıkları normal şartlarda doğaya karışması çok uzun yıllarda aldığı için geri dönüşümleri oldukça önemlidir. Plastik atıkları geri dönüşüme uygun çöp konteynerleri atıklara ve normal çöpler içerisinde ayrılarak geri dönüşüm işlemine dahil edilir.
Ülkemizde orman kaynakları kağıt üretimine paralel olarak gelişim gösteriyor. Bir ton kağıt üretimi için takriben 3 metreküp ağaca ihtiyaç vardır. Dolayısıyla geri dönüşüm açısından en önemli atıklardan birisi de kuşkusuz ki kağıt. Kağıtların geri dönüşümüyle hem enerji kaynaklarından hem de orman kaynaklarından büyük ölçüde tasarruf sağlanır.
Cam günlük hayatımızda sıkça kullanılan ve aynı zamanda da geri dönüşüme giren malzemeler arasında en üst sırada yer alır. Camın geri dönüşümü renkli ve renksiz olmak üzere ikiye ayrılır. Geri dönüşüm yoluyla kullanılmış cam parçalarından tekrar cam imal etmek sıfırdan cam üretimine göre daha az enerji harcanmasına yarar.